Selam dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Ben de gece telefonla dolanıyordum. Modun attığı gönderiyi gördüm. Ben de böyle bir video çekmek istedim. Kendimce yorumlamayı düşündüm. Hani kim haklı, kim haksız. Tabii kendimce yorumlayacağım dediğim gibi. Türkçe Rap'te son zamanlardır bayağı bir kavgalar oldu. Videoyu hiç çekmek istemedim. Niye bilmiyorum. Yani çekisim gelmedi. Ama olaylar böyle üst üste binince de bir çekme gereği duydum. Yani bundan önce de Hidra, Şehinşah ve Uzi ile bir kavga olmuştu. İşte Uzi işte gelmedi diyor. Şehinşahçılar da hani Şehinşah Hidra'da geldik yoklar diyor. Ben o kavgayı anlamadım. Sonra telefonla Uzi falan çekmişler vesaire vesaire. Modda da aynı böyle oldu. Olay ilk olarak şöyle başlıyor. Modd canlı yayın açıyor. Canlı yayında da şöyle bir kendisi hakkında Joker için şunları diyor arkadaşlar.
Kanka seni çok severim ama Joker gibi adamlar sizin ilahınız bence bu sektörde. Öyle ilahım ben annesini götünden sik.
Ya Modd galiba bu canlı yayını gece açmış. Gece yani o kafayla da küfür etmiş kendisine. Tabii ki birinin de onu kaydedeceğini de bilmiyordu. Onun rahatlığıyla da söylemiş olabilir. Tabii bir arkadaş da bunu paylaşmış. Tabii ertesi gün de Joker story'de şöyle bir şey diyor. Lan lavuk, en kısa zamanda söylediğin eylemi gerçekleştirmek üzere seni ayağıma bekliyorum. Sigorta masraflarını benden. Orada da Joker karşılık veriyor. Tabii Modd da kendisine şöyle bir yanıt veriyor. İşte ailevi değerlerine saygısızlık ettiğim için üzgünüm. Bana bize yakışmazdı ama halen o kaşara ayar oluyorum. İşte geri vites ama halen ona karşı tutumum hala aynı diyor. Tabii storyler böyle devam ediyor. Ardından da neler oluyor? İşte Modd story'de kendisiyle olan mesajını paylaşıyor. İşte yaz mara demiş. Joker de bak gel yaz bana, gel anında yaz, adresi biliyorsunuz. Mado okey diyor. Burada da arasana abisiz gel, abimler yok diyor. Seni efsane yapacağım zombi diyor. Modd da bunun üzerine hala yaptığı kaşarlığa bakın, efsane olmak derken Vio'ya dediğin efsane olmaktan bahsediyorsun. Yani Modd burada acaba hani Vio'ya efsane derken Vio'yu mu kastettiğin tarzında bir story paylaşıyor. Ben abimler yok dedi burada Modd ama bir tane fotoğraf paylaştı böyle 35 kişi galiba, bilmiyorum, yorumlarda görmüştüm. 35 kişiyle birlikte kendisi story atmıştı. Storylere bakalım şöyle. Bu arada hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Böyle videoyu 10 dakika yapma gibi bir kastım yok. Çok uzatmak da istemiyorum. En sevmediğim şey. Şimdi bu storylerden sonra böyle bir açıklama yapıyor.
Videoyu katma, Vio'dan prim yapıyorsun diyen insanlar bu amına kodumun kaşarı Twitter'da her ölen efsane oluyor diye bir şey demişti. Beni de efsane yapacakmış. O yüzden söylüyorum bunu da.
Yani Modd burada abimler yok dedi ama Eskişehir'i etiketleyerek arkadaşlarıyla birlikte bir tane story attı.
Arkadaş
Instagram'a son attığı paylaşımda da Joker'le olan konuşmasını bir arkadaşı çekmiş ve Instagram'da paylaşmış Modd. Aynısı zaten Uzi'ye de olmuştu. Yine aynı olaylar.
ne yapacaksın? Oğlum senden 15 yaş küçüğüm, yanıma gelemiyorsun. Konum atıyorum, konum atıyorum, yanıma gelemiyorsun erkek. Oğlum erkek sen gelirsin. Orospu. Erkek kaşarı gelsene hadi. Amına kodum. Ne yapacaksın?
Şimdi bunun üzerinde arkadaşlar bu storylerden de sonra da kendisi şöyle bir story atıyor.
Da ses gelmiyor. Evet, ses gelmiyor. Modd şöyle bir şey diyor. O kadar bekledik ama gelmedi falan tarzında bir gönderi paylaşıyor. Şimdi ben aslında bu şeyi yorumlamam gerekirse yani raple ilgilendikleri için kavga etmek yerine bence müzikleriyle karşılıklı cevap vermeleri tarafındayım. Böyle kavga olayları bence kötü şeyler. Son zamanlarda da Türkçe rapte çok oluyor. Yani tweet atmak yerine bence şarkı çıkarıp birbirlerine karşılık vermeleri daha mantıklı buluyorum. Bu arada yani Modd'un Joker'e küfür etmesini ben çok yanlış buldum. Yani neden küfür etti? Yani kendinden yaşça büyük birine küfür etmesi yanlıştı. Tabii Joker ilk başta kendisine Modd'a küfür etseydi, Modd da buna karşılık olarak küfür etseydi bir şey denmezdi yani. Sonuçta Joker küfür etti derdik de. Burada canlı yayında Joker'e laf atması kötü olmuş ve abimler yok diyerek 35 kişi toplamış galiba, bilmiyorum. Ben bu arada iki rapçiyi de seviyorum, dinliyorum yani playlistine bakabilirsiniz. Yani taraf tuttum yok. Sadece kendimce yorumlamak istedim. Bence müzik yapmalarını daha mantıklı buluyorum. Olaylar şimdilik bunlardan ibaret. Anladığımız kadarıyla da Joker kavgaya gelmedi. Yani gelmemesini ben mantıklı buluyorum. Çünkü yani buluşmak bile mantıksız ya. Dediğim gibi müzik yapmaları daha mantıklı ama Modd'un 35 kişiyle birlikte yani o kadar kişiye karşılık Joker'in de gelmesini bence saçma olur. Bence teke tek de görüşebilirlerdi. Ama bu kadar kişinin toplanması üzerine Joker'in gelmemesini ben mantıklı buluyorum. Şimdi olaylar bunlardan ibaret arkadaşlar. Ben bu rapçi haklı desem diğer taraftaki rapçiler bana karşı gelebilir. Karşıdan kastım bana katılmayabilir. Normal karşılıyorum olabilir. Yani bir insan rapçiyle çok seviyor olabilirsiniz. Yani arkasında durmak istiyor olabilirsiniz. Ama bana göre Modd'un zaten başta kendisine küfür etmesi baya yanlış bir şey. Yani hele ki annesine küfür etmesi baya bir yanlış bir şey. Onun üzerine Joker'in buna karşılık öyle bir soru atmasını normal buluyorum. Çünkü yani soru atması gerekiyordu. Yani kendi aralarında böyle mesajlaşmaları saçma olurdu. Çünkü yani sonuçta Modd böyle bir lafta bulunmuş. Joker'in de insanlar tarafından sessiz kaldı. İmajına da girmek istemedi. Öyle bir story attı. Joker'i ben bu konuda haklı buluyorum. Onun dışında Joker akşam Eskişehir'e geleceğim dedi ama gelmedi. Yani ben tabii insanlar tabii Joker korkak falan demiş olabilir ama bana göre o kadar kişi gelmesi üzerine Joker'in gelmemesi de mantıklı geliyor bana. Valla ben bakta kaldım. Siz yorumlara ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yazarsanız sevinirim. Tabii şu rapçiye küfür etmeyin. Joker'e küfür etmeyin. Modd'a küfür etmeyin. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.